Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kıvanç'ın üçüncü ay pastasını yapıyoruz. Bugün Kıvanç üç ay on günlük. Bugün e, bir gelişim olarak ne yaptın sen bugün? Sabah uyandığında yanında termometre vardı şu küçük Xiaomi'nin. Onu böyle yakaladı. Ben de o anda fotoğraf çekiyordum, video çekiyordum. O anda yakaladım. Şimdi seninle yapacağız bunu, tamam mı? Gene ben hazır pasta tabanı kullanıyorum. Uno'nun bu küçük çapta olan e, pasta tabanını çok beğendim. Hem lezzet olarak çok beğendim hem de e, boyut olarak da çok çok beğendim. Şimdi gene bunu e, açıp istediğim şekilde boyutlandıracağım, küçülteceğim. Daha sonra katlandırıp e, süslemeye devam edeceğiz. E, basit bir pasta yapacağım. Üstünde sadece bir e, Mickey Mouse fotoğrafı olacak. Onu da e, yenilebilir kağıtta çıkarmak lazım tabii, gofret kağıdına, ama ben yenilemez gayet A dört kağıda çıkarttım. Şimdi açalım bakalım. Şöyle direkt bence çıkaralım. Tek tek çıkarıp tek tek katlandırayım ben bunu. Ben şu boyutta yapacağım bu sefer. Biraz daha büyük olacak. Pasta tabanının kendi boyutu gene de bana biraz fazla büyük geliyor. O yüzden onu biraz kısaltacağım. Bu en alt katı olacak zaten. Kalanlardan da şimdi kendim yiyeceğim hemen. Bunu yarın yiyeceğim. Yiyeceğiz. Biraz bekleyince yaptığımız pastayı. Şu kalan çıkan parçalardan yapacağım. Karmaşık pastayı da ben hemen yiyeceğim. Çok canım çikolata, pasta inanılmaz canım istiyor. Çok iştahım açık. Allah'ım nereye gidiyor böyle bu iş bilmiyorum ama. Ben bunu kullanacağım. Şunları indireyim. Öyle tamam. Bunu koydum. Hemen başlıyorum ben artık. Ee, şekerli süt yapmıştım. Onu böyle birazcık tabanına az bir şekilde ıslatayım bununla. Kıvanç bu ay e, neler yaptı? Keyifli bir aydı. Güzeldi yani. Geçen ay kırk mevlüt yapmıştım. Ee, bu ay böyle bir etkinliğimiz yoktu ama kendi halimize daha rahat, güzel bir e, ay geçirdik. Elini sürekli emiyor. Bu iyi bir şey aslında. E, ama emzik hala almıyor. E, onu da ben de alıştım artık. Zorlamıyorum ya artık. E, hiç zorlamadım zaten de hani acaba dener mi diye bir beş altı tane denemem oldu. Emzik denemesi. Daha sonra aşılarını oldu. Başka ne oldu bu ay? Daha böyle beni görünce daha çok gülümsemeye başladı. Kahkahalar atmaya başladı. Sonra Ha, en önemli olay işte. Ben işe başladım. Başladım dediğim şöyle. Annelik iznim bitti. Biliyorsunuz. sekiz hafta e, annelik izni var. Buna devam ederken şunu söyleyeceğim. E, bu ay benim annelik iznim bitti. Ve e, bir gün işe gittim. E, yıllık izinlerim daha durduğu için onları kullanabilmem için e, birkaç kere işe gitmem gerekti. Ve e, iki aylık bebeği evde bırak ve işe git demek gerçekten çok büyük bir acımasızlık ve e, hiç insani bir şey değil. Gerçekten bu çocuk saat başı annesini arayan bir çocuk. Çok az bence yani. En azından bir yıl kesinlikle annelik izninin uzatılması lazım. Bu tip haberler vardı aslında. Olur mu diye bana da hani faydası olur mu diye bekledim ama şu an için gelmedi daha. O yasa daha değişmedi ama bence çok e, acil bir şekilde değişmesi lazım ki ben de yararlanayım. <laughs> Hani böyle annelere gerçekten destek olunması lazım ya. Şimdi ikinci katı koyacağım. Biraz daha pandis şey pasta kremasını kendim yaptım bu sefer. Kakaolu. Kakao değil de Nutella yaptım sonradan. Biraz rengi, biraz tadı eksik gibi geldi. Ee, bu bölükmüş biraz. Parçalanmış unu. Bu ne böyle? Bunu aldığımız markette de e, pasta tabanları bölük pörçüktü. Bak bu da öyleymiş. Şöyle yapalım. Hı. Gene ıslıyorum. Aa, bunları sen ne yapıyorduk ya Kıvoş? Gel gel gel, son katı birlikte yapalım. Ay, ay, ay. Anneciğim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim. Sen koru Rabbim. Sen var ya. Sen ne oldun böyle ya? Hı? Allah'ım sen koru. Evet. Seni unutuyormuşum anneciğim. Bunu, bu aşamayı seninle birlikte yapıyorduk biz. Şimdi bak, bir katı ben yaptım, tamam mı? Pasta tabanını ısladım. Üzerine pasta kreması yaptım. Biraz çikolata koydum. Sonra ikinci katı koydum. Şimdi bunu da ıslıyorum bak sütle. Gördün mü? Seni annelik izni falan derken unutmuşum ben seni almayı ya. Bu aşamayı birlikte yapıyoruz seninle. Tamam mı? Öğren iyice. Sonra pasta kremasını koyuyoruz. Şununla düzeltiyoruz. Tamam mı?
Şöyle yapalım. Şöyle şuradan. Oldu mu? Şöyle. Heh. Okey. Şimdi de şöyle kırmızı meyveler çıkardım ben. Sever misin? Belki ileride. Şimdi bu kırmızı meyvelerden yapalım. Dondurulmuştu bunlar. Ben onları çözdürdüm. Beklerken yani çözüldü. Şunları şöyle koyalım. Bir renk gelsin. Bir değişik böyle ekşi ekşi değil mi? Arada güzel olur. Kakaoluların içinde. Bunu da yaptık. Şimdi bunu da koyalım şöyle Kıvancım. Şimdi üçüncü katı alalım. Bak bu katı da ben ayırmıştım. Böyle kapatalım. Tamam mı? Bunu da kapatalım böyle. Şöyle bir düzeltelim. Gene bunu da şöyle birazcık ıslatalım. Tamam, işte oldu. Normalde Kıvanç'cığım bunu dolapta bekletmemiz lazım. Ama ben bekletmeyeceğim. Direkt krem şantiyle sıvayalım diyorum. Sen ne diyorsun? Sen de öyle diyorsun. Değil mi? Şöyle. Evet, bu aşama zor olacak değil mi? Hayır, öğrenir benim oğlum. Şöyle. Dümdüz, bembeyaz bir pasta yapacağım şimdi. Çünkü üzerine e, şey gelecek. Pas, ne? E, resim gelecek. Bu öyle bir pasta olacak. Evet, zor olacak seninle birlikte. E, destekleriniz için teşekkür ederiz. Seni artık yatağına alabilirim. Tamam mı? Tamam mı anneciğim? Güzel oldu mu pasta? Hı? Hı. Hadi gel. Hoppala. Şöyle bir tamamlayalım pastayı. Çekiş anneciğim, ne oldu öyle? Ay Leyla aklımı aldı. Kıvanç geceleri bir iki kere, yani iki üç kere falan uyanıyor. Gündüzleri daha sık uyuyup uyanıyor. Daha kısa uykular yapıyor. Gündüzleri çok sık besleniyor. Yani o yüzden de işe gitmek çok zor. Yani ben işe gitmeyeceğim zaten. İki yıl ücretsiz izin alacağım. Ama işe gitmek zorunda kalan insanlar için o kadar insanlık dışı bir şey ki bu uygulama. Gerçekten iki aylık bebeği bırakıp gitmek hiç insani bir şey değil. Ben şey demiyorum, e, bırakıp gitmek değil. Bırak git demek insani bir şey değil. Mecbur kaldığında ya da hani öyle daha iyi hissedeceksen e, çalışabiliyorsun yani. Hem ekonomik hem sosyal e, durumlardan dolayı tabii ki de çalışabilir insanlar. Ama e, yasal olarak bunun düzenlenmesi gerekiyor. En az bir yıl annelik izni. Mesajımız budur.
Ne oldu?
Bir, iki, üç. Kutu.